yetmiş civarı. yetmiş civarı.
altmış yetmiş civarı.
Aynen.
Yaklaşık bir tane de oraya söyleyelim başkanım.
yüz bini falan geçti herhalde.
yüz on dokuz bin geçti.
yüz on dokuz bin, onu bir not al hocam.
Zaten yüz on sekiz bin diye.
Sosyal Güvenlik Kurumu olarak e, bir ziyaret gerçekleştirdiniz Emekliler Derneği. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Siz de biliyorsunuz daha önceden Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Sigortalar Kurumu, Emekli Sandığı ve Bağkur Sosyal Güvenlik Kurumu'nun birleşmesiyle oluşan bir kurum. Kurumumuzun kuruluş kanunu olan beş bin beş yüz iki sayılı kanunun on altı Mayıs iki bin altı tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmesi nedeniyle ve yönetim kurulumuzun iki bin dokuz yılında almış olduğu kararla on altı Mayıs'ı kapsayan haftayı bir sosyal güvenlik haftası olarak kutluyoruz. Haftanın amacı sosyal güvenlik reformunu anlatmak, halkımızda sosyal güvenlik bilincinin oluşmasını sağlamak, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun, e, uygulamış olduğu, e, reformlardan bahsetmek ve halkımızın hak ve yükümlülüklerini onlara anlatmak amacıyla, e, bu hafta etkinlikler düzenleyeceğiz. Paydaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Paydaşlarımızdan birisi de emeklilerimiz. Emeklerimizi temsilen de Emekliler Derneğimizi ziyaret ettik. Sayın Başkanımızın misafirperverliğinden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Kurulduğu günden bu yana emeklilerimize daha iyi hizmet vermek için çok yoğun çaba sarf eden Sosyal Güvenlik Kurumu personellerimizin de buradan Sosyal Güvenlik Haftası'nı, emeklilerimizin de Sosyal Güvenlik Haftası'nı kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanım bugün e, özel bir ziyaret. E, neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Sayın Müdürümüzün de anlattığı gibi bu etkinlik haftasında bizleri hatırlayıp ziyaret ettikleri için şahsına ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Bizleri bazı konularda bilgilendirdi. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Fazla uzatmayayım.
Evet, teşekkür ederiz.